Şimdi, şimdi arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ben bu kitabı anlatacağım. Adı da Fok Balığı ve Mavi Tilkiler. Arkadaşlar başlıyorum. Başlıyorum. Arkadaşlar tü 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 tilki fo fo fok balığı fo fo fok balığı git yani sularda ayırma hiçbir süre sonra kayaya yakın yakın bir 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 yerde bir fok balığın adeta şamandıra gibi arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bir gün gö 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 görmüş fok balığı yo, kurtları kurtlar dedi demiş ona, e, sen bize ver o keskin dişlerini, biz de sana o bu, bu ve beyaz kuyrukları verelim. Fok balığı düşündü düşündü. Ee, ama dişlerim de dişlerimi versem kuyruk alacağım ama kuyrukta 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 hiç hiçbir şey yok. De dedik ah, kurtların kurtları kurtların an anlaşmasını kabul etti. Sonra hep baktı baktı hep baktı onlara bak suyun suya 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 suyun karada karaya baktı, gel gelmediler. Ona bir kandıracak kandıracak bir şey yapmış yap, yaptıklarını anladılar arkadaşlar. Sonra ben arkadaşlar diğer kitabı da anlatayım. Bugün sona erdireyim. Arkadaşlar bir gün Vantos diye biri varmış. O o o kaptanlarıymış. Orada bir kale varmış. Her yerde çiçekler çok güzel. Öten bir tane bülbül de vardı. Varmış. Adı da arkadaşlar diğer kitabı siz, size göstereyim. Diğer kitap arkadaşlar kitap Bülbül. Arkadaşlar öte bülbülü de göstereyim. Bülbülü de göstereyim.
Bak lan bülbül. Bül. Bül. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşeye abone olun. Abone olursanız çok sevinirim ben. Her gün uyanıp ki kitap kitaplarımı arkadaşlar yeni yeni bir saat falan da uyandım. Arkadaşlar saat dokuzda uyandım. Ee, video videoya başladım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Sizin hepinizin elinden öpüyorum. Koronavirüse de yakalanmayın. Görüşürüz. Bay bay.